Bir açıklaması vardı. Bunu AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, bu bir siyaset biçimi değil, bu bir iftira kampanyasıdır dedi. Bugün sosyal medya üzerinden yaptığı ilk açıklamada ve şu an AK Parti Sözcüsü Sayın Ömer Çelik telefon attığımızdalar. Sayın Çelik, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Merve Hanım. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Konuklarınıza çok selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bizler de sizlere iyi akşamlar diliyoruz. Şimdi bu iftira dilinin, bu sert dilin ardından siz zaten açıklamayı yaptınız. AK Parti adına sosyal medya hesabından. Öncelikli olarak bunun siyaset biçimi olmadığını da söylediniz. Nasıl değerlendirirsiniz? Neresinden tutarsınız böyle bir açıklamayı? Biz zaten süreci kronolojik olarak Cumhuriyet Halk Partisi ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu şekilde siyaset yapma sürecinin nerelere dayandığını konuştuk konuklarımızla. Lütfen sizi sözü size bırakalım bu aşamada.
Çok teşekkür ederim. Şimdi tabii biz siyasetçiyiz. Nihayetinde bir siyasi argümanlar üzerinden ve siyasi akıl üzerinden ve siyasi dil üzerinden konuşmak isteriz. Dolayısıyla karşımızdakilerin de bu siyasi akılla, siyasi dille, siyasi ahlakla konuşan siyasetçiler olmasını tercih ederiz. Demokratik siyasette siyasi rekabet önemlidir. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanımıza ve ailesine dönük dili kesinlikle bir siyaset dili değil. Bunların hiçbiri bir siyasi argüman değil. Hiçbiri bir siyasi tartışma konusu değil. Öncelikle şunu söylemek isterim ki bunu birkaç kere daha önce de birkaç kere bu konuda açıklama yaptım. Aile kavramını Sayın Kılıçdaroğlu kadar hedef alan, Kılıçdaroğlu kadar aile üzerinden siyaset yapan, Cumhurbaşkanımızın ailesini hedef alarak bu şekilde bir yaklaşım ortaya koyan Türk siyasi hayatında bu kadar çirkin bir yaklaşım hatırlamıyorum. Zaman zaman sert siyasi tartışmalarda aile kavramı çeşitli zamanlarda gündeme geldiğinde farklı siyasi partilerde, farklı siyasi aktörlerle ilgili herkes kendine bir çeki düzen vermiştir. Yani bir kırmızı çizgiyi açtık, aileleri bu işlerin içerisine karıştırmayalım diye. Fakat Kılıçdaroğlu sistematik olarak aileyi hedef alan, aile üzerinden konuşan bir dil kullanıyor. Bu bir siyaset dili değil, bu bir iftira kampanyasıdır. Dolayısıyla bütün kırmızı çizgileri çiğneyen, siyasi ahlakla bağdaşmayan bir yaklaşım ortaya koyuyor. İkincisi, şöyle bir şey söylemek isterim. Ne zaman Türkiye böyle bir dış politikada bir açılım yapsa, ben Cumhurbaşkanımızın terörle mücadele konusunda yeni bir harekat başlatacağı şeklinde bir ifadesi olsa, Kılıçdaroğlu'nun hemen içeride zaaf yaratmaya, Türkiye'de bir istikrarsızlık ortamı, bir kırılganlık oluşturmaya dönük bir açıklaması geliyor. Son zamanlarda Sayın Cumhurbaşkanımızın yürüttüğü güçlü bir diplomasi var. Çeşitli ülkelerle ortaya koyulan açıklamalar var. En son da biliyorsunuz kabine toplantısı sonrasında Suriye'ye dönük olarak Bir harekatın işaretini verdi Sayın Cumhurbaşkanımız. Daha önce kendisinin söylediği bir gece ansızın gelebiliriz mottosu çerçevesinde biz bu partileri takip eden siyasiler olarak böyle bir şey, bir istikrarsızlaştırıcı bir beyan, bir uydurma bekliyorduk. Ama doğrusunu söylemek gerekirse bu kadar temelsiz, mesnetsiz, bu kadar aileyi hedef alan ahlak dışı bir açıklama ummamıştı. Şimdi bakın 2014'te bu FETÖ'nün kanalı olan Samanyolu TV'ye çıkmış. Yine Başbakanken Sayın Cumhurbaşkanımızın kaçacağını söylemiş. Aslında biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın bu ülkeden kaçacağı şeklindeki kampanya FETÖ tarafından sürekli olarak gündeme getirilen bir kampanyadır. İki şeyi sık sık söylerdi FETÖ. Bir kaçacak, iki yargılanacak şeklinde. Tabii yargılanacak kısmını Yassıada'dan, Yassıada zihniyetinden miras aldıkları o vesayetçi, millet odaklı siyaset anlayışıyla kavga eden siyaset çerçevesinde bunlar sürdürmeye devam ediyor. İkincisi bu kaçacak meselesini sürekli olarak gündeme getiriyor. Halbuki 15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanımıza ülke dışına kendisinin çıkarılması teklifi götürüldüğünde kendisinin söylediği şey şuydu: ben hiçbir şekilde ülkemi terk etmem ve ne olacaksa burada olmasına dair ben bunu göze alıyorum şeklinde bir yaklaşımdı bu. Netice itibariyle tüm bu sürece baktığınız zaman Cumhurbaşkanımızın bu ülkeye bağlılığı, bu ülkede siyaset yapma, bu ülkede yaşama, bu ülkede hayatını sürdürme kararlılığı açıktır. Ama Kılıçdaroğlu'nun biz 15 Temmuz gecesi o millete kurşun sıkanların, tankların namlusunu millete doğrultmuş olanların tanklarının arasından onların yol vermesiyle nasıl kaçtığını gördük. Arkasından yine bir süreç devam etti. Kılıçdaroğlu tuttu. Bu kaçacak beyanının bir şekilde o dönemde de daha sonrasında da boşa düşmesinden sonra bu sefer bu işte darbenin kontrollü bir darbe olduğunu açıklayacağım şeklinde bir yaklaşım içerisine girdi. Daha sonra da bununla ilgili kendisine işte bir belgen var mı, bir bilgin var mı gibisinden bir şey sorulduğunda onların da boş olduğu ortaya çıktı. Bugün söyledim. Hiçbir siyasi sonuç doğurmayan, hiçbir temeli olmayan bir iftira kampanyasıdır bu. Kılıçdaroğlu tarafından belli aylarla, belli yıllarla, ağırlıklarla sistematik olarak gündeme getirilmektedir. Her defasında güçlü bir şekilde çürütülmesine rağmen bunu yapmaktadır. Şimdi arkasından yine bizim Türk siyasi tarihinde çok tanıdığımız bir şey yapıyor. O da şu.
Cumhurbaşkanımızla ilgili bu iftira kampanyasını başlattıktan sonra hemen bürokratları tehdit etmeye kalkıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni işlemez hale getirmeye dönük bir teşebbüsü de sistematik olarak sürdürüyor. Şimdi sürekli olarak yaptığı şey şudur: bürokratları tehdit edemezsiniz dediğinde ben tehdit etmedim, kanuna uyun dedim diyor. Şimdi bu aslında kafasındaki kanun CHP zihniyetidir. Daha önce bunu Demokrat Parti'ye karşı da yaptılar. Yassıada zihniyetinin bilinen boyutlarından ve bilinen kodlarından bir tanesidir bu. Dolayısıyla hükümeti kanunsuzlukla suçluyor, milletin seçtiği kabineyi kanunsuzlukla suçluyor, Cumhurbaşkanlığı makamını, bakanlıkları kanunsuzlukla suçluyor, kanunun ölçüsünü kendi zihniyeti olarak koyuyor ve Cumhurbaşkanımızı ve Cumhurbaşkanlığı makamını bir şekilde tehdit etmeye kalkıyor. Şimdi bu çok bildik vesayet zihniyetinin çalışma biçimlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla kontrollü darbe söylemiyle ilgili olarak söylediği belgeleri de hiçbir şekilde ortaya koyamamıştır. Arkasından biliyorsunuz bu işte çeşitli konularla ilgili yok beşli çete dedi, yok Deniz Baykal kumpası dedi, yok başka konular dedi. Yani yanıldığı konuların haddi hesabı ve söylediği şeylerin boş çıkmasının herhangi bir şekilde haddi hesabı yoktur. Sürekli olarak yaptığı şey budur. Ama burada en dikkat çekici husus şudur. Devletin başını, devletin cumhurbaşkanını açık bir nefret söylemiyle tehdit etmek. Ben şimdi bu tehdidin biçimine de bakıyorum. Yani söylediği şey herhangi bir şekilde kendisinin ürettiği bir şey midir? Sadece bir nefret siyasetinin neticesi olarak mı ortaya çıkıyor diye. Hayır, bu da orijinal bir şey değil. Bu dışarıda Cumhurbaşkanımıza dönük olarak kara propaganda yürüten aşırı sağcıların, faşistlerin, Türkiye'ye düşmanlık edenlerin, Türkiye'nin Suriye'de ve diğer yerlerde terör örgütleriyle mücadelesinden rahatsız olanların, Türkiye'nin hak ve menfaatlerini savunması karşısına sürekli olarak argüman koymaya çalışanların ortaya koyduğu bir takım kara propaganda faaliyetlerini kes, kopyala, yapıştır diyerekten aynen alıyor, buraya koyuyor. Şimdi bu son açıklaması, yani bütün açıklamalarında bu şey var. Bu kırmızı çizgilerin hepsini ihlal eden bir siyasetçinin hayatı boyunca ne olursa olsun hangi sert tartışmaya, hangi sert mücadeleye girerse girsin asla ihlal etmemesi gereken kırmızı çizgileri Kılıçdaroğlu sistematik olarak taammüden ve açık ve net bir şekilde hedef alarak bu iftira kampanyasını yürütüyor. Biz AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak bu nefret siyasetine karşı en güçlü siyasi mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Ama bunun devamı da vardır. Gerek Cumhurbaşkanımıza karşı, gerek ailesine karşı, gerek devletin bürokratlarına karşı yürüttüğü bu faaliyet karşısında tabii ki Hukuki haklarımızı da koruyacağız. AK Parti gereken hukuki girişimleri bu konuda da yapacaktır. Gördüğüm şey şudur, net bir şekilde bütün bu söylediklerine rağmen, yani siyasetle ilgili, seçimle ilgili, demokrasiyle ilgili söylediklerine rağmen çok daha sinsi bir faaliyet yürütüyorlar. Bol bol demokrasi kavramı kullanarak Yassıada zihniyetinin kodlarını birebir takip eden, birebir bunları işler kılmaya çalışan bir tavır içerisine giriyorlar. Şimdiye kadar belge açıklayacağım, bilgi açıklayacağım, şu saatte beni izleyin, şu saatte şu açıklamaları yapacağım dediklerinin hiçbiri siyasi sonuç doğurmamıştır. Sadece bir çevre kirliliği ortaya çıkarmıştır. Bunu bugünden sonrasında da zaten herhangi bir şekilde şimdiye kadarki açıklamalarına itibar edilmemesi gerekiyordu. Ama bundan sonrasında hiç itibar edilmemesi gerekiyor. Bir diğer konu da şudur. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi, biz onun temsil ettiği zihniyete karşı olsak da Türkiye'nin köklü partilerinden bir tanesi. Vatandaşlarımızın bir kısmının oy verdiği bir parti. Resmen Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir nefret yazılımının esiri haline getirmeye çalışıyor. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren, destek veren vatandaşlarımızın da hiçbir şekilde kabul etmeyeceği bir şey. Bakın şimdi biz bu sizinle bu yayını yaparken Merve Hanım yine kendisi bazı açıklamalar yapıyor.
Buyurun.
Bu açıklamalarda söylediği şey sadece şu. İşte yurt dışına kaçacaksın, Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçacaksın, çık açıkla Erdoğan diyor. Hani sen belge bilgi açıklayacaktın? Söylediği şey sadece iftira atmak, arkasından da bu iftirayı delillendiremediği zaman ben bunu dile getirdim diyerek bir kenara çekilmek. Bu derece sistematik olarak ciddiyetsiz, millet odaklı siyaset anlayışına düşman bir şekilde bir tavır ortaya koyulmasının ben Türk siyasi hayatında darbe dönemleri, vesayet dönemleri hariç normal siyasi ortam içerisinde ikinci bir örneğini hatırlamıyorum. Şimdi bakın işte belediyelere sesleniyor, derneklere sesleniyor, herkesi suçluyor. Her seferinde toplumun AK Parti'ye oy veren bir kesimini suçluyor. Aslında bütün bu toplamdan ne çıkıyor biliyor musunuz? Tamamen demokratik süreçleri, demokratik mekanizmaları, demokratik kültürü, Türkiye'nin demokrasi birikimini hedef alan yırtıcı, vahşi ve tamamen bunu yok etmek isteyen bir mekanizma kurmak isteyen bir yapı çıkıyor. İşte diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçmaya hazırlanıyorsunuz. Buradan çık ve bunları açıkla diyor. Peki bu iddiayı açıklaması gereken sen değil misin? Bu iftirayı atan sen değil misin? Belge bilgi açıklayacağım şu saatte beni dinleyin diyen sen değil misin? Şimdi ne oluyor? Her zamanki gibi söyleyeceği bir şey yok. Burada daha tehlikeli bir durum görüyorum. Hani meşhur bir motto vardır. Mutfakta biri mi var diye.
Bir siyasi partinin bu derece sağdan sola, duvardan duvara savrulması çok az görülmüş bir şeydir. Bu 3-5 tane bir siyasetçi bir araya gelse, Kılıçdaroğlu'nun ikide bir ortaya attığı bu iddiaların mesnetsiz olduğunu, kendi partilerini zor duruma düşüreceğini bilir. Ama bu o siyasetçilerin de demek ki devre dışı kaldığı, mutfakta birilerinin olduğu bir kampanyanın yürütülmesiyle ilgili bir şey. Bakın şimdiye kadar kaç kere söyledik. Belge açıklayacağım der, açıklayamaz. Dış politikada bir tavır ortaya koyar, en basit alfabe düzeyindeki dış politika bilgisinden yoksun davranır. Türkiye'nin siyasi tarihiyle ilgili bir örnek açıklar, verdiği örneklerin şimdiye kadar hiçbir tanesi doğru değildir. Çok basit bir bakışla ilkokul düzeyinde bile algılanacak şeylerin hepsi maalesef böyle bir kampanya çerçevesinde bir siyasi partinin kimliği haline getirilmeye çalışıyor. Buraya bir nefret yazılımı yüklenmeye çalışılıyor. Ne zaman Türkiye içeride ya da dışarıda bir atağa kalksa o atakların arkasından bu istikrarsızlaştırmaya çalışan, içeride bir kırılganlık oluşturmaya çalışan CHP faaliyeti gelir. Şimdi diyor ki işte Amerika Birleşik Devletleri'nde vakıf kurmaya çalışıyorlar. İşte Katar'la ilişkileri şöyleydi böyleydi. Öğrenci süsü verilmiş bir vakıf var diyor. Türgev'den bahsediyor. Ya bunlar bütün o kurulan ülkelerin kanunlarına göre kurulmuş ki bu ülkeler vergi denetimi, mali denetim açısından Amerika Birleşik Devletleri'ni özellikle kastediyorum. Son derece açık bir şekilde şeffaf, o ülkelerin kanunlarına göre kurulmuş, hangi faaliyet yaptığını bütün dünyanın bildiği, bütün Türkiye'nin bildiği, öğrencilerle ilgilenen, yurt dışındaki FETÖ organizasyonlarının eline düşmesin öğrenciler diye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de Türkiye'deki gönüllü sivil toplum kuruluşlarının da güçlü bir şekilde oradaki o ülkelerin kanunlarına göre kurulmuş organizasyonları, yani olmayan şeyi sanki gizli saklı yapılarmış gibi, açık ve şeffaf yapıları bir takım illegal yapılarmış gibi hedefe koyup arkasından boş bir iftira kampanyası yürütüyor. İşte diyor ki öğrenci süsü verilmiş vakıflar var. Bu vakıfların diyor işte şu kadar geliri var, gideri var. İyi de bunlar zaten bütün dünyanın gözü önünde. Bu bahsettiği ülkelerde, bu Batı ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde bunlar vergi denetimler tabi, oranın kanunlarına göre her türlü şeffaflık altında kurulan şeyler. Yani yapmaya çalıştığı şey şu. Sadece burada ikinci bir faza geçmiş olarak gözüküyor. O da şudur. Birincisi devletin kurumlarını işlemez hale getirmek. Devlet düzenine karşı bir çirkin kampanya yürütmenin ötesinde Türkiye'deki bütün sivil toplum faaliyetlerini felç etmek istiyor. Yani bir şey vardır. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Fırkası iken tüzüğünde şöyle bir madde vardı. Egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir ama millet bu egemenliği Cumhuriyet Halk Fırkası eliyle kullanır.
Aynı Sovyet Politbürosu'ndan esinlenerek yapılmış bir şey. Bunların egemenlik anlayışı, bunların milli egemenlik anlayışı ancak şuna dayanıyor. Herhangi bir şey Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyetine uygunsa kanuna uygundur demeye getiriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyetine uygun değil ama Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına uygunsa o zaman bu Kılıçdaroğlu tarafından bürokratların tehdit edilmesine dönük bir vesile olarak addediliyor. İkincisi, şimdiye kadar vesayetçilerin, darbecilerin seçilmiş başbakanlara karşı kullandığı dili bugün seçilmiş Cumhurbaşkanına, Cumhurbaşkanımıza karşı aynen kullanmaya devam ediyor. Geçmişte bu FETÖ'nün ve diğerlerinin yaptığı kaçacak ve yargılanacak kampanyasında kullanılan argümanları bugün aynı iftira kampanyasıyla sürdürmeye devam ediyor. Söylediği şey işte bu vakıfların Amerika'daki mali işlemlerinden bahsediyor. 22'de açıklayacağım bir kaçış planı var diyerekten ortaya koyduğu şey. Halbuki orası denetime açık, öğrencilere hizmet veren, dünyanın her tarafından başarılı öğrencilerin algılandığı önemli başarılara imza atmış yerler. Burada şu vardır, herkesin buna dikkat etmesi lazım. Eğer Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi Cumhurbaşkanlığı makamına dönük bir siyasi eleştirinin ötesinde nefret siyasetine ve aile kavramına dönük, aile bireylerine dönük bu derece bir nefretle iftira kampanyasına bu iş bu şekilde döndürülecekse bunu hangi yapı döndürüyorsa o yapının siyasi intiharı anlamına gelir. Koskoca partileri ona gönül vermiş kitlelerin beklentilerini böylesine bir iftira kampanyasının parçası haline getirmeye çalışıyorlar. Dediğim gibi şimdiye kadar işte diyor ki belgeler elimizde, para akışı elimizde. Ya bunlar zaten kanunlar çerçevesinde olan şeyler. Yabancı ülkede yurt açılmış. Yabancı ülkede okul faaliyeti var, yurt faaliyeti var, öğrencilerle ilgili faaliyet var. Bunların ellerine muhtemelen yine açık ve net söylüyorum, bakın bunu herkes takip etsin. Açık kaynaklardan, yani vergi dairelerinin, o ülkelerin vergi dairelerinin açık kaynaklarından, o ülkelerin harcamaları denetleyen kurumların açık kaynaklarından muhtemelen FETÖ'cüler almıştır. Bunlara çok gizli bir belge diye vermiştir. Hani mutfakta biri mi var dediğim o. Bu da çok önemli bir veriye ulaştım diyerekten arkasına önüne bakmadan şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonrasında da düşeceği duruma bir kere daha düşmüş olur. Şimdi bir vatandaş ya da oradaki yaşayan vatandaşlarımız, soydaşlarımız oradaki vakıflara para vermişse öğrencilerin ihtiyacı için, ondan sonra veya buradaki vatandaşlarımız bunu yapmışsa, bunun aileyle ne ilgisi var, Cumhurbaşkanlığı makamıyla ne ilgisi var, kanunlara göre denetlenen bu yapıların, o ülkelerin kanunlarına uygun faaliyetinin bir kaçma planı olarak ortaya koyulmasıyla ne ilgisi var? Bugün bir tek bir kaçma planı açıklamıştır Kılıçdaroğlu. O da şudur: bir kere daha sandığın iradesinden kaçan bir zihniyete sahip olduğunu, vesayet üretmeye çalışan bir zihniyete sadık olduğunu göstermiştir. Bir kere daha gerçeklerden kaçmıştır. Bir kere daha seçilmiş Cumhurbaşkanı'na gereken saygının gösterilmesi, gereken hassasiyetin gösterilmesi noktasından kaçmıştır. Bir kere daha aile kavramına gösterilmesi gereken saygıdan kaçmıştır. Ama bütün bunlara biz siyaseten cevap veririz. Siyaseten cevap verdiğimiz gibi hukuki haklarımızı da koruruz. Ama bir şeyi söylemek istiyorum, bakın.
Buyurun.
Milletimizin değerleri açısından, milletimizin gelenekleri, örf ve adetleri açısından herkesin ailesi kutsaldır. Herkesin ailesi saygıdeğerdir. Aile siyasi, aile üzerinden siyaset yapmaya bu şekilde devam ettiği zaman hiç ummadığı sert karşılıklar verir. Biz bunu siyaset dairesinde ve hukuk dairesinde veririz. Eğer siyasetin dilini bu şekilde sertleştirmek istiyorsa, bizim dilimizin aile kavramına yapılan bu saldırılar karşısında ne kadar sertleşebileceğini o tahmin bile edemez. Bunu şunun için söylüyorum. Yani aileye de saldırdıktan sonra artık hangi değeri koruyacak, hangi kırmızı çizgiyle bu insanları uyaracaksınız? Bu ahlak temelli bir şey. Çık, siyasi aklın varsa siyasi akılla konuş. Çık, siyasi bilgin varsa siyasi bilgiyle konuş. Siyasi kapasiten varsa siyasi kapasiteyle konuş. Bak bakalım biz sana ne cevaplar veriyoruz şimdiye kadar verdiğimiz gibi bundan sonra da veririz. Ama burada açık kurumlar üzerinden Cumhurbaşkanlığı makamına iftira atmak kaçacak demek. Böylesi ahlaksız. Tanklardan kaçmamış, FETÖ'nün darbe girişiminden kaçmamış, hayatını tehlikeye atmış bir cumhurbaşkanına, ölümü göze almış bir cumhurbaşkanına bu iftirayı yapmak ahlaksızlıktır. İkincisi, aile kavramının bu kadar sistematik bir şekilde hedefe koyması karşısında Türkiye'de ailesi olan herkes, ailesi olan her vatandaşımız, ki bütün vatandaşlarımız öyle, buna gereken karşılığı en açık ve net bir şekilde verecektir.
Verecektir. Çok teşekkür ediyorum.
Ondan sonra da bize niye bu dili kullanıyorsunuz, niye kutuplaşma oluyor demesinler. Kutuplaşmayı yaratan da onlar, en temel değerlere saldıranlar da onlar. Eğer biz bunun gereğini yapmazsak, siyaseten ve hukuk dairesinde bunun cevabını vermezsek, işimizi ve görevimizi yapmamış oluruz, milletimize karşı sorumluluğumuzu yerine getirmemiş oluruz.
Peki. Sayın Çelik, son olarak şunu sormak istiyorum. Siz özellikle bunun Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik bir tehdit olduğunu, bunun hukuki bir yolunun olacağını söylediniz. Hem de kamuoyuna yönelik de bir tehdit, yani piyasalardan tutun toplum dinamiklerine yönelik de bir tehdit ama özellikle ikinci, üçüncü ülkeler ve FETÖ varlığına da dikkat çektiniz. Bununla ilgili de hukuki bir süreciniz ya da dış politikaya yönelik siyasi bir adımınız olacak mıdır bu gelişmenin ardından?
Şimdi tabii ki burada bütün bunlarla ilgili hukuki girişimleri yapacağız. Hukukçu arkadaşlarımız bunları inceliyorlar. Bütün vatandaşlarımızın dikkatine şu ifadeyi sunmak isterim. Bakın, kod burasıdır. Diyor ki, vakıf kurduruyorlar Amerika'da. Neden Amerika? Amerika'da hukuka sığınmak için ABD'ye kaçmak istiyorlar.
Burada gerek vatandaşlarımızın gerek devletimizin Amerika'daki öğrencilerimize sahip çıkmak, Amerika'daki vatandaşlarımızın ya da işte orada yapılması gereken doğru faaliyetlerin yapılmasından en büyük rahatsızlığı duyanlar FETÖ'cülerdir. FETÖ'cüler bu sivil toplum kuruluşlarının vakıflarından, derneklerinden, yurtlarından inanılmaz rahatsız oluyorlar. Çünkü orada geniş bir şekilde örgütlenmişler. Buradaki devletimizin öğrencilerimizi, vatandaşlarımızı bundan korumaya dönük vakıflarla, yurtlarla, çeşitli organizasyonlarla, işte İslam merkezleriyle, Türkiye merkezleriyle verdiği mücadeleden inanılmaz rahatsız oluyorlar. Dolayısıyla buradaki kod budur. Niçin bunları kurduruyorsunuz diyor. Bu daha öncesinde biz ne zaman Amerika'ya gitsek, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılsak, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte bu FETÖ'cüler orada bir iki otobüsü giydirirlerdi, bir iki tane araç giydirirlerdi ve bu propagandayı yaparlardı. Bu propagandaların en temel konularından bir tanesi bu vakıflarla, yurtlarla oradaki öğrenci kardeşlerimize, oradaki vatandaşlarımıza sahip çıkılmasıdır. Buradaki soru şudur. FETÖ'nün bu yapılardan, vatandaşlarımıza, öğrenci kardeşlerimize sahip çıkan bu yapılardan niçin rahatsız olduğunu biliyoruz. Bugün milletimizin sorması gereken soru budur. Öğrencilerimize, vatandaşlarımıza sahip çıkan bu yapıların kurulmasından Kılıçdaroğlu ne için ve kim adına rahatsız olmaktadır?
Peki. Sayın Ömer Çelik, çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Tüm bunlar hakkında kamuoyunu geniş bir biçimde bilgilendirdiğiniz için bu süreçte de kolaylıklar diliyoruz size.
Sağ olun. Biz demokratik adab içerisinde, siyaset dili içerisinde ve hukuk dairesinde bu mücadeleyi vereceğiz. Hiç kimse seçilmiş Cumhurbaşkanını, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanını tehdit edemez. Hiç kimse ailesine karşı ve resmen kanunlarla kurulmuş vatandaşlarımıza, öğrencilere sahip çıkmak için faaliyet gösteren bu vakıflarla, bu derneklerle sanki bir terör örgütüymüş imasında bulunarak bu şekilde hedef gösterip mücadele etmeye kalkamaz. Biz buradaki mücadele konusunda deneyimliyiz. İktidara geldiğimizden beri bu vesayet odaklarının bin bir türlü tuzağını boşa çıkardık. Bundan sonra da çıkaracağımızdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.